Evet sevgili izleyenlerim. Bu, bu ecdat yadigarını kurtarmamız lazım. Tekrar o ihtişamlı günlerine ne yapmamız lazım? Kavuşturmamız lazım. Bunun için de tabii ki hayır sahiplerimize ihtiyaç var. Dediğim gibi camimizin adına, bu caminin adına bir hesap numarası açıldı. Ben inşallah I B A N numarasını e, düşüp efendim e, yardımlarınızı isteyeceğim. Arkamda gördüğünüz gibi sıkıntımız, sıkıntımız kuzey duvarının yıkılması, o duvarın yapılması tabandan e, tavana kadar yapılması lazım. Çatısı güzel, e, komple cami e, taş duvarı. Zaten yıkılan taşlardan o caminin duvarı yapılabilir. Sadece ustaya ihtiyacımız var, harca ihtiyacımız var. Efendim, bu camiyi tekrar ihtişamlı günlerine e, getirip köyümüze, köyümüze bir kültür evi kazandırmalıyız diye düşünüyorum ben. Ve bunun için köyümüzde de zaten ne yapmıştık geçmişte? üç yıl öncesinde burada toplantılar yapmıştık. Bu konuyu e, enine boyuna tartışmıştık zaten. E, İnşallah herkesin yardımına ihtiyacımız var. Herkesin, sadece köylülerimizin değil, herkesin yardımına ihtiyacımız var. Burayı toparlamamız lazım. Yapmamız lazım. Ee, Müslümanların el vermesi lazım. Köyümüzün eski camisi var. Yeni camisi var. Burası eski camisi. Ee, ama böyle bir böyle bir ecdat yadigarının yok olması gerçekten bizi üzer, Müslümanları üzer. Ee, onun için ben burayı hiç boş bırakmadım. Boş bırakmayacağım. İnşallah yapana kadar da e, ne yapacağım? E, inatçılıkla devam edeceğim. E, yürekli kardeşlerime ihtiyacım var. Burayı ayağa kaldıracak, hayırlarıyla efendim destek olacak e, kardeşlerime ihtiyaç var burada. Müslümanlara ihtiyaç var. E, hayır sahiplerine ihtiyaç var. Evet. <clears throat> Bu camimizin bahçesinde de yatan bir e, evliyamız var. E, şu an benim hatırımda olmadığı için ismini, şeyini veremiyorum. E, tedbirsiz geldim, ani geldim. E, efendim bir planlı, programlı bir geliş değil bu. E, onun için de e, fazla bilgi veremeyeceğim onunla da ilgili. E, ama mezarını şimdi bir göz atacağım, mezarını sizlerle paylaşmayı düşünüyorum ben. İnşallah iyi olur diyorum ben. E, buraya kaldırmamız lazım ayağa. Bu ecdat yadigarını ne yapmamız lazım? Tekrar kazandırmamız lazım.
Efendim bir kültür evi şöyle e, müze gibi geçmişten gelen bütün bu köyümüzün efendim yıllarca e, manevi şeyinde hizmet vermiş camimizi böyle perişan vaziyette bırakamayız. Yıkılmasına göz yumamayız. Biz inananlara bu yakışmaz. Evet, teşekkür ediyorum ben. Şimdiden yardımlarınız, efendim destekleriniz için ben teşekkür ediyorum. Şu basamaklar sağlamdı. Ama bugün değil. Yani her geçen gün ne yapıyor? Göçüyor, çöküyor. Evet, bu duvar iyice gitmiş. Şöyle düşmeden bir üste çıkıp üstten de bir görüntüleyelim. Şimdi sevgili izleyenlerim, sıkıntının biri burası. Sıkıntının biri burası. Bu kuzey duvarı bir de. Tamamen yıkılmış. Dışarıdan çatıyı göstereceğim. Çatısı gayet güzel olduğu için tavanda bir sıkıntı yoktur. Tavanda bir sıkıntı ne yoktur. Ee, kuzey duvarı efendim gitmiş. Bunun ötesinde herhangi bir bina galiba varmış. Orayı yıktıkları için burayı ne yapmış? Tetiklemiş diye bana söylenen. Ben güve falan göremedim. Yani çatısı iyi olduğunda hiçbir sıkıntı tavanda yok. Sıva konusunda sıkıntılar. Bir de bu kuzey duvarı sıkıntılı. Evet. Başka bir sıkıntısı yok. Burayı yapmamız lazım. bin üç yüz kırk altı galiba. bin üç yüz kırk altı veya kırk iki, kırk altı, bin üç yüz kırk altı tarihi. Evet. bin üç yüz kırk altı tarih.
Burası böyle zayi edilmeli mi yani? Ecdat yadigarı, ecdat yadigarı böyle olmamalı. Böyle olmamalı. Şimdi bir bakayım. Evet. O minberin üstü. Minberin üstü, evet, ay yıldız. Ee, iyi ki de buradan asmışlar. Yoksa kaybolurmuş. Astıkları iyi olmuş. Allah razı olsun. Kim düşünmüşse güzel düşünmüş. Orada durduğu daha sağlam. Evet sevgili izleyenlerim. Elimden geldiğince ne yaptım? Tanıtmaya çalıştım. Dışarısında vereceğiz inşallah. Tavana bakıyoruz. Tavanda hiçbir sıkıntı dediğim gibi yoktur. Elektriği zaten varmış. Baksana e, sağ, sayaç falan ne yapmış? Gitmiş. Sevgili izleyenlerim, Tomlacık köyümüzden herkese merhaba. Tomlacık köyümüzün eski camisi burası. Bu camiyi defalarca ben ne yaptım? Haber yaptım. Ve yine bir durumuna bir göz atalım. Ne yaparız burayı? Yapabilir miyiz? Yapamaz mıyız? Onarabilir miyiz? Şeyinden tekrar geldim ve bütün köylüyle ne yapmıştık? Karar almıştık burayı yapıp efendim tekrar eski ihtişamlı günlerine cami olarak olmasa da bir kültür evi olarak köyümüze kazandırmanın şeyini köylü hemşerilerimle birlikte karar aldık. Ama şu ana kadar hiçbir şey yapamadık. Ve aradan aradan herhalde ki bir e, iki buçuk, üç yıl geçti. Üç yıl gibi bir şey geçti. Ve hiçbir şey yapamadık biz. Hiçbir şey yapamadık. Bu benim içerime dert oldu dersem yalan olmaz. Şimdi ben biraz tanıtım.
Mihrabı taş boyanmış. Orijinal taş boyanmış. Tabii dışını da çekip şimdi sizlerle paylaşacağım ben. Ee, eski bir cami. Ve üstü çatısı güzel olduğundan üstten ahşaba bir zarar olmamış, gelmemiş. Ee, ağaçlarda bir güvelenme falan hiçbir e, sorun yok. Kırman tavan. Tavanı kırman tavan. Ee, gayet de güzel. Bu üstte salınan efendim minberin şeyi, e, Allah razı olsun onu kim oraya asmışsa güzel etmiş. En azından kaybolmasını ne yapmış? Önlemiş. Şimdi camimizdeki sıkıntı ne diye sorarsanız, şu an camimizdeki sıkıntımız ne? Ee, tabii cam falan hiçbir şey kalmamış. Pencerelerinde cam falan kalmamış. Ee, şurada bir sıva döküntüsü, bura bir şey değil. Orada bir, şimdi oralarda ben o döküntüleri yerinden ne yapacağım? Çekip vereceğiz inşallah. Kuzey duvarı. Bütün sıkıntı şu kuzey duvarı. Bu duvar göçmüş. Sıkıntı o duvarda. Ee, dediğim gibi ahşap şeyinde hiçbir sıkıntı yoktur. Burası son cemaat yeri. Üstte gayet de güzel. Ee, yani yani burası güzel temizlenip verniklendiğinde e, köyümüze güzel bir kültür evi e, ne yapacak? Kazandırılacaktır. Hem hem bu eski camimiz ne yapacak? Bu çökmeden, perişanlıktan kurtulacaktır. Hem de köyümüze güzel bir kültür evi kazandırmış olacağız. Ve burayı yapmamız lazım. Ve burayı yapmamız lazım. Minberi ahşap güzel. Tamamı ahşap zaten. Duvarlar taş duvar. Efendim şey kısmı, taban kısmı tamamen döşeme. Yine ayrı tahta, orijinal, hiç bozulmamış. Tertemiz bir vaziyette duruyor. Dediğim gibi bir bu kuzey tarafı. Şu mezbelelik bu tarafta. Ee, daha önce şu kapı açılıyordu. Bu sefer kapıdan giremedim çünkü duvar ne yapmış? Göçmüş buraya. Duvar buraya göçmüş. Bakıyorum pencereler e, zaten perişan vaziyette. Pencereler perişan vaziyette. Ve gerçekten de gerçekten de çok güzel. Yani Ben güzel demeyeyim, siz zaten izlediğiniz şekilde yorumunuzu yapabilirsiniz. Hayır sahiplerine ihtiyaç var burada. Hayır sahiplerine ihtiyaç var. Ee, muhtarımıza buranın adına bir hesap açtık Devlet Bankası'nda. Kadastro şeyinde, nezdinde e, çevre şeyi güzel incelendi, şey yapıldı. Kadastro incelemesi yapıldı buranın. Sağ olsun bir geçmişteki muhtarımız, şu an aynı muhtar herhalde adaylığını koymadı. Ee, sağ olsun buraya güzel çalıştı. İlk yardımı da o yaptı zaten, hesap açtı. Allah razı olsun. Yani e, aslında şöyle bir yerden başladık aslında. Bura için başladık. Hesap numarası açıldı. E, gerekirse ben o hesap numarasını ne yaparım? E, yine yayınlarım inşallah. E, ama buranın hayır sahipleri ihtiyacı. Ne burada yapılacak olan ne? Şu kuzey duvarını bir defa yapmamız lazım. Şimdi o duvarı ben e, çekip sizlere vereceğim. Tabii. Ama önce bir şöyle bir tanıtalım. Önce bir tanıtalım. Burayı yapmamız lazım. Bu camiyi kurtarmamız lazım. Sevgili izleyenlerim, sevgili Bayburtlar, hayır sahibi kardeşlerim, buraya destek olun da şurayı, şurayı eski ihtişamına ne yapalım? Getirelim. Getirelim. Evet. Ha, elimizden gelen Allah'ın izniyle yapacağız buraya. Onu diyeyim. Yapacağız inşallah. Evet. Yıkılan duvarın hali bu. Bura tabii komple sökülecek. Üstten sağlam direkler, kontlar sağlam tutuyor, orada sorun yok. O beton falan göçmüş ama sağlam tutuyor. Bu duvar komple yıkılıp ne yapacak? Burası yenilenecek. Şöyle geçelim. Ön kısmına da bir geçelim. Bakayım mezarlar kaldırılmış. Benim dediğim kişinin mezarı kaldırılmışsa onu da bir ne yapayım? Göstereyim ben. Evet, taş duvar dediğimiz gibi dışarıda e, taş duvarlarında e, hemen hemen sıkıntımız yoktur. Allah Allah. Şuradaydı. Acaba hangisi?
Evet, dıştan görünümü de caminin bu. O öteki tarafta, o üstteki o hatıl gibi atılan o beton tabi üstte, öteki tarafta. O da ne yapmış? Göçmüş. Peki benim dediğim mezar, yahu şu mezar. Şu mezar, şu mezar. Hepsini kaldırmışlar da bunu bırakmışlar. Evet, dediğim, dediğim o e, alim bu. Bu mezar. Ama kaldırmamışlar. Herkes mezarını kaldırmış, bunu bırakmışlar. Ne olurdu onu da kaldırsaydınız. Evet. Allah rahmet etsin diyeyim. Evet, bahçesi de burası camimizin. Çok güzel bir köyümüze kültür evi e, olabilecek bir yer. Göçüp gitmesine, yıkılmasına müsaade etmemeliyiz buranın. E, içime ona ona içim el vermez. Gerçekten rahatsız eder beni. E, burayı hayır sahipleriyle inşallah kurtarmalıyız. Kardeş, bir omuz verin. Efendim, kurtaralım. Camiyi kurtaralım. Bir kuzey duvarı. Kuzey duvarını çıkacağız o kadar. Evet.